Arkamdan atıp tutmanıza gerek yok. Gözü kesenin gözü önündeyim. Ben az konuşayım. Herkes beni anladığı yerden dinlesin. Hepiniz gözümün gördüğü kadarsınız. Hazır meydan!
Kask, kask, sakin, sakin. Allah <laughs> Allah, patimi vereceğim. <laughs> Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün dev bir projenin yapıldığı yerde, projenin ortaklarının birinin olduğu yerdeyim. Akbaş çiftliğindeyim arkadaşlar. Bu ırkı hepimiz yakından uzaktan ismini duyuyoruz, denk geliyoruz ama tanımıyoruz. Benim bildiğim kadarıyla bunlar hani nasıl Sivas'ımızın kangalı var, bunlar da Eskişehir'in sahiplendiği bir ırk arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Bu ırklar kendini tanıtamamış arkadaşlar. Böyle bir piyasadan soğutlanmışlar ya da ne bileyim tanınamamışlar. Ama tarihçelerini, görevlerini hepsini konuşacağız arkadaşlar.
Bu köpeklerimizin en eski videosu elimizde olan Atatürk'ün 1933-34 yılında Rus Devlet Televizyonu'na çektirdiği bir video var. Video arşivlerde mevcut. Türkiye'nin kalbi Ankara'dır. Belgeselin ismi bu. Orada Akbaş'ın doğru örneklerinin tiftik keçilerinin yanında bir videosu var. Kısa bir kesit var. Burada gördüğün neyse o, orada gördüğün neyse bu. Biz hani Akbaş'ın neye göre belirliyoruz? İşte eski örneklerine göre.
Bak. Bak. Bahadır abi seninki geri mi yaptı?
He?
Geri mi yaptı?
Armağan. Yok, oyun yapıyor.
Oyun mu yapıyor? Erdi şunlara bak, şunlara. Ana yavrular geldi. O yavruları ezmesinler. <laughs> Barış abiyle görüşeceğiz. Bunların bize vasıflarını, kanatlarını, soylarını, çok güzel köpekler gerçekten, gösterişliler, bakımlar, güçlüler. Zaten göreceksiniz hani bunların bir babaları var. Ben bunda yarışmadan ötürü bir tık çekiniyorum. Kısa tutarsan, elimi uzatsam.
Gel, hiçbir şey yapma.
Heh. Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba.
Abi dev proje dedim ben. Kısa bir giriş yaptım. İlk başta seni tanıyalım. Sonra projelerimizden sırasıyla evlatlarımızdan bir bahsedebilir miyiz?
Ben Barış Er, İzmir Güzelbahçeliyim. Akbaş çoban köpeklerine meraklıyız. İşte bir proje var bu ırkı tescil ettirmek için. Bu projede yer alıyoruz. Kısaca geçeyim.
64 köpeklik, 64 farklı gen hattından gelen köpekler
Akbaş'ı FCI kabul ediyor mu şu anda abi?
kabul etmiyor. Henüz daha kabul etmiyor. Onun için bir prosedür var, onu tamamlıyoruz.
Bu proje onun projesi mi?
Evet, bu proje onun projesi.
Arkadaşlar FCI dediğimiz köpek ırkları federasyonlarının bütün dünyanın tanıdığı.
Tabii dünyadaki en büyük, ayrıca American Kennel Club, Canada Kennel Club, United Kennel Club hepsi bunu pedigrilerini tanır ve kabul eder.
Tanıyor. Peki bu bizim için çok üzücü bir durum değil mi akbaşlarımızın hani bu FCI'da yer almaması?
Yerine. Yerine. Jale sen çık. Jale 3 ay Alman bir arkadaşımızda kaldı. 2 aylıkken aldı, 3 ay ben baktım. 5 aylıkken teslim ettim. 3 ayda Almancayı söktü.
Hadi.
<laughs> Jale kom. Aferin kızım. Aferin kızım. Olay bu. Altay bile öğreniyor daha, bak bir ay oldu. Altay. Altay yerine. Geliyor. Altay. Yerine. Yerine. Aferin oğlum.
Tebrik ediyoruz.
Olay bu. <laughs> Bizim zaten Türkiye'deki federasyonumuz çok genç olduğu için bu tip yerli ırklardaki projeler yavaş yavaş gelişiyor. Bize çok önem veriyorlar, destek oluyorlar. Binlerce yıllık bir ırk. Bunlar Karadeniz'in kuzeyinden Ural Altay bölgesinin soğuk iklimlerinden gelen köpekler.
Peki neden Eskişehir diyoruz abi?
Çünkü işte göçlerle beraber bu bölgeye geliyorlar. Daha doğrusu bu köpekler Tiftik keçisinin köpeği. Fakat Eskişehir'de daha ari kalmışlar.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kıyafeti kangallara yapmıştım. Kangallar korkmuştu. Akbaşlara yapacağım. Bence korkacaklar. Ha?
Gir bakalım, gir bakalım. Ne olacağını göreceğiz. İki tane yetişkin köpeğim var garanti. Öbür günler ne yapacağını düşünüyorum. O zaman ben Tomris'i de bağlayayım. Tomris ısırır çünkü.
Çıkıyor biri, biri çıkıyor, biri çıkıyor. Çok sıkıştırsam belki ısırabilir. Ama ne korktu ne korkmadı. Sence?
Ya daha zaten 10 aylık yavru böyle şeylerle ilk defa karşılaşıyor. Yani zamanla onun karakteri oturacak.
Ama oradan köpek çıkacak, dikkat et ha.
Çıkmaz, çıkmaz.
Bunu zorlayayım mı biraz daha, istiyor musun?
Zorla, zorla.
Tamam. Tamam. Biraz daha sıkıştırsam ısıracak. Alanına girmemi bekliyor. Jale ne diyorsunuz? Korktu mu? Bilmiyorum, ben kararsız kaldım. Altına yazın. Korktu diyenler, <laughs> korkmadı diyenler, karamsar diyenler hepsi yazsın altına, yorumları takip edeceğiz Barış abiyle. Şimdi ne istiyorsun abi?
Şöyle bir anneye babaya doğru böyle bir git bakalım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam dur, dur, dur. Abi tamam ya, ben tatmin oldum ya. Hani atlayamazdı?
Atlayamadı şimdi o da 10 aylık bir yavru.
Biraz daha zorlasam atlardı.
Bunların kardeşi işte ama tırmanmaya <laughs> başladı.
Sen beni yem mi edeceksin burada? Ha? Atlayamaz edemez diyorsun, köpek çıkıyor oradan.
<laughs> Pusu kurdum sana. <laughs> Yani herhangi bir sürü koruma köpeği görev yaptığı sürünün içinde kamufle olabilmeli.
<laughs> Çok ilginç.
Bunu Kangal'da da görüyoruz. Mesela Akkaraman koyunu ve Kangal koyunu alt varyetesi. Baktığınızda işte ağzında batırma bir maske, boz bir rengi vardır.
Koyun gibi.
Tabii kurt çünkü plan yapar. Sürüye saldıracağı zaman köpeği fark ettiği anda ona göre plan yapıyor. Bu kamuflajın ona fayda sağlaması lazım. O yüzden beyaz köpekler tiftik keçisinin köpeğidir aslen.
Görev köpeği diyebilir miyiz peki akbaşlar için?
Görevini layıkıyla yapar. Hem alan korumada çok üstünler hem de sürü korumada çok üstünler. Bir de bunlar ekip çalışması yapıyorlar. Yani kurt nasıl ekip çalışması yapıyor? Bunlar da aynı şekilde ekip çalışması yapıyorlar.
Plan proje kurabiliyorlar.
Aynen.
Peki sizin dev projeniz ne aşamada? FCI'ye ne kadar yakınlaştınız? Hangi adımlardasınız?
Ya bu projede birinci nesilleri oluşturacağız işte.
Ne kadar bir yolunuz kaldı?
64 köpek, 32 erkek, 32 dişi.
Bunlar kıf secereli. Bu lafını bölüyorum, özür dilerim.
Tabii, tabii ki bu 64 köpeği 4 erkek 4 dişi, 4 erkek 4 dişi şeklinde 8 gruba ayrılıyor. Biz projenin 8'de biriyiz şu anda. Ya bizim İstanbul'da da damızlıklarımız var. İşte bunları birinci nesiller ürettikten sonra tabii grup grup.
64 köpeği grup grup mu ayırdınız?
4 erkek 4 dişi bir grup oluyor.
Tamam, siz bir ekipsiniz.
Yani 4-4 çift oluyor. Evet.
Toplam kaç ekip oluyor o zaman böldüğümüz zaman?
8 veya 9, 10, yani bazı gruplar yarım yarım grup oluşturuluyor. Ama biz bir
O zaman ortalama 10 ekipten oluşuyor bu proje arkadaşlar.
evet.
Amaçları bunları nesilden nesle 3 kuşak, 3 kuşak sonra FCI'da biz de varız demek.
3 nesil üretip evet.
Doğru mu?
Evet, evet, evet. Bunların bütün kan örnekleri alındı. Ölçümleri yapıldı. Doğan yavruların da yetişkin forma geldiğinde tekrar alınacak. Böyle böyle gideceğiz. 3
Yani bunlar kafalarına göre değil, her şey resmi yapılıyor.
Evet.
Testlerle, şeylerle. Tebrik ediyorum abi.
Tulga, Aktulga, Sivrihisar'ın, Eskişehir Sivrihisar'ın Aydınlı köyünden, sürünün içinden gelme bir köpektir. 14 aylıkken aldık. Damızlık özellikleri, aktarımı çok iyi bir köpek.
Yarışmada bitmiştim ben bunu arkadaşlar. 41 kere maşallah. Abi bize dikkat edersen gözünü seveyim.
Yok, size bir şey yapmaz.
Yapmaz mı? Bak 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 adam.
O asla yerine işemez, sıçmaz.
<laughs>
İlle çıkaracağım, dolaştıracağım bunu. Dur bakalım, oğluyu da getireyim.
Hayır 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 hayır.
Baba, oğul.
Baba çok giderli be abi ya.
Bildiğin gibi değil.
Yani ben öyle tahmin ediyorum ki bu köpek bayağı bir her köpekle mücadele edebilir.
Eder, sikletindekileri alt eder. Sikleti çok ağır olanların altında kalabilir tabii ki yani. Dünyanın en güçlü köpeği falan filan değil ama çok iyi bir akbaş çoban köpeği. Yani zaten şüpheci ve serttir akbaşlar. Hani kangallara göre böyle bir yapıları vardır.
Tulga özellikle alfa ruhlu bu. Belli yani.
Yani baba buranın hakimi o.
Dominant bir
Olay bu. Öbür günler zaten hepsi yavruları yani. Çoğu yavrusu. Birkaç tane onlar kan bağı olmayan yavrular var. Çok iyi bir köpek. İşte bunları bir nesil üretip o altından gelen nesilleri de üreteceğiz. Ve bunların boyutlarını bir miktarda bir üst segmente çıkaracağız. İşte akrabalık bağından kaçmamızın sebebi o.
dev proje.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Gerçek bir akbaş nasıl ayırt edilir? Dünyada 800 tane ırk var. Bunun 400 tanesi kayıtlı. Bu 800 ırkın arasında 30 tanesi kokmayan ırk köpektir. Odorless dog diye geçiyor. Kokmayan tek çoban köpeği de budur. Bunun hikayesi de şudur. Akbaşların, gerçek akbaşların ciltleri sınırlı miktarda yağ üretiyor. Dolayısıyla kepek yapmıyor. Ayrıca tüyleri de çok fazla yağlanmadığı için kir tutmuyor. Bir akbaşı sevdiğinizde, kokladığınızda klasik köpek kokusunu almazsınız.
Ben size şöyle söyleyeyim. Şu an yavrudan sadece bir ince toprak kokusu alıyorum.
Toprak, gübre yani bulundu.
Yani o ağır köpek kokusu yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Altay köpeğimiz de yine Akdemir ve Akmaya. Akdemir Türkiye şampiyonudur. Köpeğimizin yavrusu. 3,5 aylık. 29 Eylül doğumlu. Bu da damızlık olacak. Bu ikisi de yine Aktulga ve Aktomris'in yavrusu. Biri erkek, biri dişi. Bu İngiltere'ye gidecek. Bu da Murat isimli bir federasyonumuzdaki arkadaşımıza gidecek.
Ha bu İngiltere'ye mi gidecek?
Evet.
Vay çakal seni.
Ayın 20'sini 21'inde gelecekler.
Vay çakal seni. İngiliz mi olacaksın lan sen? <laughs>
Ya İngiltere'den bir Türk arkadaş aldı. Artık İngiltere'ye mi götürür? Burada bir yerde mi kullanır bilemiyorum.
Aa, bak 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 bak. Bak.
Kıskandı.
Bak.
Tamam.
<laughs> Sen bunları tabii ki içindesin, seviyorsun, gönül vermişsin. Ama bir de dış göz olarak diye bir oğlunu vermişsin değil mi şeyin?
Armağan'a kavi verdik, bir oğlunu. Bir yedek tutmamız gerekiyor. Çünkü herhangi bir bizdeki bir bireyde bir şey olursa elimizde bir yedeğimizin olması gerekiyor. En iyi örneklerden birini de Armağan'a verdik.
Tamam, ben şimdi ona sormak istiyorum. O şu anda bir hobici arkadaşlar. Akbaş nasıl bir ırk? Eksileriyle, artılarıyla kısa bir özet geçebilir misin mesela?
Koruması yabancılara karşı biraz agresif daha ama tabii daha oturacak o. Yani yapıyor, alanını koruyor.
Korumasını yapıyor, alanını koruyor. Peki bağ kurabiliyor musun?
Onun dışında
Seni dinliyor mu? Yani başına buyruk mu?
dinliyor genelde.
Dinliyor. Oradan da güzel. Peki bakım olarak zorlanıyor musun abi?
Hiç zorlanmıyor neredeyse.
Yani sana böyle bir...
Gezmesi, altının temizliği sadece. Yani kafesinin yeri, kaldığı yer.
O bütün köpeklerde yapmamız gereken, yani kendi tuvaletimizi bile temizliyoruz yani.
Villanın bahçesinde besliyor.
Tavsiye eder misin?
Ederim yani bahçesi olan herkese tavsiye ederim.
Duydunuz arkadaşlar. Maşallah senin kavi de çok güzel. Çok beğendim kaviyi.
Bu köpeğimiz de anne köpek. İşte buradaki yavruların en küçük yavruların ve 10 aylık olan yavruların annesi. Tulga'nın eşi. Adı Tomris. Eskişehir Tepebaşı'ndan İlkay Beyaz Ateş arkadaşımızdan aldık. Damızlığı çok yüksek, aktarımı çok yüksek, karakteri çok doğru. Olması gereken kulak yapısı bu.
Kulak yapısı bu.
Yani kulakları kesilmese bu şekilde yatık olmalı kulakları. Yani böyle dikik olmamalı. 2 sefer 3 sefer yavrusunu aldık. Artık üretmeyeceğiz bunu. Dinlenecek bundan sonra. Nasipse artık yormaya da gerek yok. Evet arkadaşlar, yani akbaş ırkı milli değerimizdir. Hepimizin milli değerlere sahip çıkmamız lazım. Özellikle gençlerin bu projeye dahil olabilirler. Köpeklerini getirip Köpek Irklarını Federasyonu'nda ırk değerlendirmesinden geçirip kaydettirebilirler. Daha sonrasında da üretebilirler. Benim ortağım 21 yaşında Miraç Güner Akbaş olarak Facebook adı var. Miraç Güner'di.
Selam olsun ona da abi.
O bu işin aslında temelini oluşturuyor. Mesela <laughs> Böke'yi İstanbul'daki çiftimizden Akdora ve Akbora yavrusu o üretti. Altay'ı o üretti. O üretti. Biz burada yetiştiriyoruz artık. Daha orada da çok güzel köpeklerimiz var. Yani Miraç Güner Akbaş olmasa ben de yapabilir miydim bilmiyorum yani. Bu bir ekip çalışması. Bunlar nasıl <laughs> ekip çalışmasını seviyor? Bizim için de Miraç Güner çok büyük bir geleceği var. Bu ırka çok büyük katkılar sağlayacağına eminim %100.
Ona da selam olsun abi. Abi her şey için teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Akbaşlarına gerçekten maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Barış Bey'in Instagram'ını alta koyuyorum arkadaşlar. Yavruları mevcut ellerinde. Her şekilde yani ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Yavru sahiplenebilirsiniz. Adamlar her şeyle buradalar. Zaten kendi kanlarını kendilerine geri damızlık olarak tutuyorlar. Ki bu kadar düzgün bir yerden evlat edinebilirsiniz. Tebrik ediyorum abi.
Evet, rica ediyorum.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Seni akbaşlarına baş başa bırakıyorum.